Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Akif. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta açıldı diye bir tane yeni bir oyun modu geldi. Ee, bu oyun modunda e, şu an yirmi tane daha savaş kazanırsam ben, yani video arası beş savaş kazandım da bunda. E, eğer yirmi savaş daha kazanırsam E, hip, e, rastgele bir karakterimin hiper şarjı olacak buradan. Bu arada ben biraz şeyleri açmak istiyorum. Şeyi, müzik şeyini falan. Şöyle azıcık açalım. Şimdi şu azıcık açtık. Okey. Biraz düşürdük, tamam. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı ve aşağıdan zil tuşunu açmayı sakınlıkla ama e, kesin ama kesin unutmayın. Şimdi videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben hemen bunu gördüğümde hemen oynamaya başladım. Ve Kaze, Gus, Lily, Griff, Amber, Willow, Clancy, bir de Ken, Kenji'nin e, şeylerini e, yirmi şey, yani sizde bu karakterler varsa e, yirmi yirmi beş savaş kazandığınızda tabii ki de hiper şarj gelecektir. Şimdi ilk yani altıncı maçımıza başlayalım. Evet, şu an bu arada e, direkt e, bu şey bu oyun modu e, sadece tek hesaplaşmadan oynanıyor. Yani başka bir oyun modu yok tek hesaplaşmadan başka bu şeyde. Yeni oyun şeyinde, oyun modunda. Bu arada şimdi hiper şarjım geldi. Şimdi kimi? Oo, Kaze Amber'ı öldürmüş. Griff Gus'u öldürmüş. Bu arada şimdilik bunlara ihtiyacımız yok. Şuradaki Griff'i ben de öldüreyim. Heh. Sonunda Griff'i ben yönetebiliyorum. Anam hayır. Anam hayır. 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 Of. Yani videonun ilk maçında da yenilmem ya. Videonun. Ama Kaze çıktı arkadaşlar. Kaze, Kaze, Kaze. İstediğim. İşte. Sonunda izle, istediğim Kaze. Bu arada başka birinde de Kaze varmış.
Forgive me, I'm not used to violence.
Şu, ay Allah Allah, Clancy bizi öldürebilirdi orada. Ya da biz onu öldürebilirdik. Uuu, üç bin üç bin vuruyor bu arada. Hiper şarjımız geldi.
Abi bu nasıl oluyor? Ya abi ben bunu nasıl yapacağım?
Let this be a gentle lesson.
Heh, ben şunu aldım. Ya ona bıraktım da hiçbir şey olmaz.
My mistake. I should dodge better.
Anam, anam, hayır, dur, dur. Uh, son anda, son anda, son anda. Abi Kenji arkadaş zaten bu. Kenji bizi öldürmez. Abi bu arada Kenji'ye bir tane vurduğumda hiper şarjım geliyor. Abi hadi birincilik, hadi birincilik. Gelsin birincilik. Yes, yes. İşte bu. Sonunda be. Arkadaşlar vallahi birinci olmak için çok ama çok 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 uğraştım. Yani bu kadar da uğraşılmaz. Bu arada neredeyse Brawl Pass'in yarısına gelmişiz. Neredeyse diyorum ama bak. Şimdi iki maç daha kazanırsak iki star hediyesi gelecek. Uy, Amber. Amber güçlü. Güçlü ama Gaze'den asla güçlü değil. Gaze'den hiçbir karakter güçlü değil ki. Yani Gazete ya birinde ben bıktım. Şunu öldürebilir miyim ki ben acaba? Öldüremem, öldür. Ben boşuna denedim bunu ya. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurup e, şey e, ekranın şeyini ayarlayacağım. Ekran görüntüsünü. Tamam arkadaşlar, şimdi ekran aydınlatma şeyi daha çok şey oldu. Tamam, şimdi inşallah Kaze verir. Abi Clancy ne ya? Clancy çok kötü bu arada arkadaşlar. Hani Clancy'niz varsa tik, yani Clancy tik gibi. Çünkü baksanıza bak. Şimdi bir tane kutu şey yapmaya çalışacağım. Kutu yok etmeye çalışacağım. Daha yok edemem belki. Dur bir dakika. Şöyle. Bir dakika. Olmadı. Dur. Dur dur dur. Tamam. Baksanıza arkadaşlar, hiç yapamıyor ya. Hiç yapamıyor. İki saatte yapıyor. Baksanıza. Amber olsa iki saniyede yapardı. Abi hızlı hızlı. Heh. Tamam. Bunun hiper şarjı biraz güzel. Abi öldü öldü. Yes, Kaze'yi öldürdüm. Oğlum Kaze'yi öldürdüm lan. Kaze'yi.
Neyse. Yine de kazanmış oldum. Bir maç daha kazanırsak iki tane star hediyesi alacağım. Bu arada arkadaşlar e, geriye sanırım e, yirmi dört tane savaş veya yirmi üç tane savaş kaldı. yirmi üç savaşı ben buraya bu videoya sığdıramam. O yüzden videonun, videonun yarısını kesip öyle sığdırabilirim. Aa, Griff gelmiş bize. Griff de güzel. Griff de güzel ki arkadaşlar. Griff'e kötü diyen bence. Heh. Öyle. Düşünsenize Kenji'yi öldürüp e, şey oh dur dur. Kenji'yi öldürüyorum. Kenji'yi öldürüp e, keşke şöyle bir oyun modu olsa arkadaşlar. Kenji oo, bir tane karakteri öldürüp onun gücüne bürünsek ama hiç Supercell öyle bir şey yapmadı. Brawl Stars kurulduğundan beri öyle bir oyun modu yapmadı. Bu arada şurada Willow var. He, Willow. Ben bunu alır mıyım zannediyorsun he? Abi ben on... Hayır, hayır yapma. Oh. Bu, bu bana kötülük değil iyilik oldu bu arada. Willow'un yaptığı şey. Heh. Oh, çok iyilik oldu. Hayır, hadi. Hadi. Yapma, yapma ya. Zaten bir canım onun da bir canı kalmıştı ama ya. Neyse. Heh. Tamam şimdi bismillah. Destansı. Güzel. O destansı çıktı tekrar. Ya abi destansılardan kurtulamayacağız mı ya? Gerçekten arkadaşlar destansılardan kurtulamayacağız mı? Hadi kazı, hadi kazı. Arkadaşlar yine biraz güçsüz bir karakter geldi. Biraz güçsüz değil, çok güçsüz. Yani tik, tikten bile güçsüz. O kadar diyeyim yani. Griff, Griff, Griff gelse güzel olurdu arkadaşlar. Tekrardan Griff gelse güzel olurdu. Gerçekten tekrardan. Aha, burada birileri var kesinlikle. Birileri yoksa yani. Ne diyeyim ben. Heh, Griff onu öldürdü. Yeter ki beni öldürmeyin arkadaş. Hadi, hadi. Yapma, yapma, yapma. Sıkıştım. Sıkıştım.
Ben dedim size arkadaşlar. Ben size dedim. Sıkıştım dedim. Orada sıkıştım dedim yani. Bu arada aşamalının yeni şeylerin... Oo Kenji. Oo Kenji geldi. Tam aşamalı diyecekken Kenji geldi. Yanımda Mehmet diye biri var. Benim ismim Mehmet bu arada. Mehmet benim ismim bu arada arkadaşlar. Bilmeyenler için hatırlatayım. Zaten... Aha. Senin sonun gelmedi mi? <laughs> Samuray sana. Ama bu Willow biraz sıkıntı. Bu Willow biraz... Bunun aksesuarı nasıl? Abi yok yok, bunun aksesuarı kötüymüş. Ay Kaze yok, beni öldürme bak arkadaşı zaten. Kaze bak lütfen öldürme beni bak Kaze lütfen, Kaze beni öldürme bak. Kaze lütfen <laughs> öldürme. Oo dur. Ben şunları yavaştan bir alayım. Hı, tamam. Of, Kaze'yi öldürdüm. Arkadaşlar, arkadaş falan tanımadım. Kaze'yi arkadaş falan tanımadım. Vallahi Kaze'yi öldürdüm arkadaşlar. Vallahi Kaze'yi öldürdüm de bu Kaze biraz sıkıntılı. Tamam, ilk beşe girdik, güzel. İlk beşe girmemiz güzel. İlk beşe girmemiz çok güzel hatta. Bu arada benim bir tane güç küpü bulmam gerekiyor. Yoksa ben bunu hiper şarjsız öldüremem. Gerçekten ben bunu hiper şarjsız öldüremem. Öldüremem, öldüremem. Hiçbir hiper... Evet. Arkadaşlar kesin de yani. İnşallah bir sonrakinde şey Kaze çıkar. Arkadaşlar bu arada e, bu bundan son bu bu maçtan sonra videoyu do, du, durdurup biraz maç kazanıp öyle şey yapacağım. Ama belki bitiremeyebilirim bu arada. Bitirince gerçekten e, şey veriyor mu, hiper şarj veriyor mu diye ben bakarım. O sırada zaten videoyu durdurmuş olacağım. Şöyle baksanıza arkadaşlar, Clancy'nin aksesuarı bile işe yaramıyor. Hızlı Clancy, hızlı hızlı Clancy, hızlı hızlı Clancy, Clancy hızlı Clancy, Clancy. Oh. Oh, bunun hiper şarjını ve ultisini almasaydık vallahi gidiyorduk. Şu an bir güç küpüne ihtiyacım yok bu arada.
O ne? Amber'ın şeyi. Abi ben bu Griff'i... Griff'ciğim sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? <laughs> Aa, ilk beşe girmişim, çok güzel. Bir dakika, burada kimse var. Hayır, hayır, yokmuş, yokmuş. Burada kimse yokmuş. Abi siz şu kazeyle bir tartışın. Siz şu hayır, hayır. Amber'ı öldürebilirsem vallahi billahi. Aha, şimdi ikili atıyor. Abi yapma yapma. Zaten bu Amber beni ya öldürecek ya kayacak. Abi hayır. Abi yapmadım ben bir şey de ciddi. Tamam, güzel. Şurada biri var. Ay yokmuş. Hayır, hayır. Lili var. Lili. Hayır. Hayır. Of. Arkadaşlar. Yani. Tamam arkadaşlar, şimdi videoyu durdurup biraz maç kazanıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben e, şey iki maç kazandım. Yani az önce birkaç e, dedim çünkü yani birkaçı o kadar da küçümsemeyin. İki savaş kazandım. Bu arada son geriye yirmi beşten on iki çıkarırsak e, on üç savaşımız kaldı arkadaşlar. E, o yüzden son maçı şimdi yapıp videoyu bitireceğim. Evet, şimdi son maç bu arkadaşlar. Hadi be, kaze çıksın be. Arkadaşlar kaze çıksın dedim. Kaze çıktı. Bu şans. Şans bu şans. Şans ya. Bu arada arkadaşlar ben Frank'in tank şeyini aldım. Tank oyuncu unvanı var ya, onu aldım. Bu arada bunun aksesuarı heh, başka bir şeye şey oluyordu. Şuradaki ikinci kazaya ben bir şunu alayım.
A thousand a mountain dream. Your story ends here.
Eh, ben bu şey modunu biliyorum.
Change is underrated. I expected warriors, not clowns.
Oo, şeyin şu Clancy'nin ulti, ultili hiper şarjı geldi. Ah, hayır. Lili sen onu alamayacaksın. Lili sen onu alamayacaksın. Ya bil şunu, alamayacaksın. Ha, orada güç küpü var. Orada güç küpü var. Orada güç küpü. Heh, sonunda.
Şöyle. Oh. Görev senin benim öldü. Ay. Hayır arkadaşlar. Neyse. Üçüncü olduk. O iki görev tamamladık. Bin etti bin. Bin altınımıza da alalım. Arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için size çok teşekkür ederim. E, hepinize görüşürüz. Hepinize e, şey <laughs> hepinize iyi tatiller bu arada. Yani iyi, yarın karne günü. İyi karneler beklerim sizden. Kendimden de beklerim. Hadi görüşürüz. İyi tatiller. Hepinize görüşürüz. Bay bay.